Herkese pazartesi gününden selam arkadaşlar. Saat şu an 12'ye gelmek üzere. Ben hazırlandım. Hemen okula gideceğim. Metiş'i alacağım. Sonrasında bugün mutfağa girecektim sabahtan. Öyle bir planım vardı. Artık mutfağa yerleştirme planım vardı. Fakat olmadı. Çünkü uyumuşum. Yani dışarı soğuktu. O Metehan'ı bıraktım geldim ve hemen yatağa girer girmez uyudum. Saatte kalktığımda 10.30'tu. Sonra kahvaltı falan filan derken bir saat sonra işte saat şu an 12'ye geliyor. Hemen Metehan'a bir yemek hazırlayıp hemen okula gideceğim. Sonrasında benim dünkü kulplarım olmamıştı. İzlediyseniz. Kulplarım değil de vidası olmamıştı. Vidası kısa geldi. Aynı çıkardığım yerden bu vidalar girmedi. Çekmeceleri de çok zor taktım. Sanki böyle kulplar çekmişti. Anlamadım. Şimdi onlar için vida alacağım. Başka ne alacağım? Ha, bir tane bu bardak koyarken bardaklarım kaymasın diye bardak böyle şey, ne deniyor ona? İşte böyle plastik bir şey var ya. Ondan alacağım. Artık okuldan en son saat işte 3'te bir okuldan geldik mi? Okul işte telaşemiz de bitti mi? Eve bir gireceğim artık yani gece kaça kadar sürerse bilmiyorum. Mutfağı halletmem lazım. Bu şeyden çok sıkıldım gerçekten. Hiçbir iş yapamıyorum. Çok darmadağın gözüküyor. Ora olmayınca diğer taraflarda yapamıyorum. Yani yapamıyorum derken yani toplu bir şekilde düzene girmiyor. Süpürüyorum tabii ki de. Yani öyle. Şimdi ben şöyle giyindim. Sivit falan giydim. Altıma aynı gri bir pantolon. Şu an şimdi çıkıyorum. Yine görüşürüz. Şimdi arkadaşlar çarşıdan gelirken şöyle ne aldım? Halı kaydırma aldım. Ama şeye kullanmak için, bardak altlarıma kullanmak için. Şimdi hep birlikte mutfağa geçiyoruz. Hazırsak. Ben hazır değilim ama işte.
Yeniden selam arkadaşlar. Ben mutfağı şöyle gördüğünüz gibi az önce de böyle bir yerleştirdim bardakları üstten, şu kalabalık gitsin diye o da. Sonrasında ay yoruldum. Şimdi bardakları yerleştirdim, fincanları yerleştirdim, bulaşık makinesini boşalttım. Bir haftadır içi doluydu. Koyacak yer yoktu, oraya koymuştum. Masayı boşalttım. Şimdi bir süpüreceğim, sonra sileceğim. Halıyı da dün yıkamıştım. Halıyı da <laughs> Meta. Halıyı da sereceğim. Ama her şey daha tam değil. Sadece saatte 5'e falan geliyor. Yemek de yapmam lazım. Üstüm körü şöyle bir topladım. Mutfakta daha işim bitmedi. İlerleyen zamanlarda yine bir böyle yer değişikliği yapabilirim. Bilmiyorum, bakalım. Öyle. Şimdi şurayı bir hemen süpürüp halısını serelim.
Şöyle arkadaşlar, boyamadan sonraki halini göstereyim dolapların. Şöyle oldu. Şurada bir şey var ama çok şey değil. Şurada fincanlarım var. Şurada bardaklar günlük. Öyle. Aşağısı da böyle oldu. Burada kahve köşem var. Öyle. Mutfaktaki bugünlük işim bitmedi. Tabii ki daha yemeğim var. Şurada yeşil fasulye koymuştum. Onu yapacağım birazdan. Sonra yanına bir pilav. Tabii önce biraz dinleneceğim. Sonra yine görüşürüz.